Selamun aleyküm. Slotçular burada mıyız kardeşlerim? Bu sefer bir etkinlik yaptık. Bir arkadaşın önerisiyle sizden gelen slot oyunlarını paylaşıyorum kardeşlerim. İzliyorum. Evet, bu da sağlam kazanan bir kardeşimizin Gatesofolympus Pragmatic'in efsane oyunlarından biliyorsunuz. Kardeşimiz çok güzel para koymuş. Hayırlı uğurlu olsun. Allah bol kazanç versin diyelim. Şansı bol olsun. Vay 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 vay. 250x nedir ya? Bak bir de koyuyor ha. Ulan bizde olsa bir tur bile dönmez ipne be. Ulan şuna bak ya. Yanına da 15 geldi. Ulan biz 15'i görünce şükrediyoruz, adam yüzler 250'ler maşallah ya. Nazar değmesin kardeşime. Yürüdü vallahi parayı. Baksana ya, akıyor. Akıyor akıyor. Kaç para aldıydı lan bu? Bayağı bir para aldıydı ya. Kardeşimiz İzmir'in hızlı kardeşlerindenmiş. Abi dedi, at bizim videoyu dedi be. Biz de izleyelim böyle bir YouTube'dan kendi videomuzu dedi. Ayıp ediyorsun kardeşim, pasla dedim, atayım senin için. Ondan sonra da hoşuma gitti kardeşlerim. Bundan sonra Furkan kardeşiniz, eğer sizin talepleriniz olursa sizin de böyle paylaşımlarınızı paylaşabilirim. Hatta şöyle bir şey de geliştireyim dedim. İstediğiniz bir nickname'de oraya da yazarak filanca kardeşimizin başarılı slot oyunudur, koyduğu paradır falan fisman paylaşalım arkadaşlar. Bak gene koydu. Tüh, nasıl? Of, 500x nedir ya? Oğlum ne diyorsun lan? Ulan bu kadar x'e var ya, 870 nedir ya? Çok üzüldüm adama lan. Ya max win olsa ne olacak? Adam aldı 1500 lira ya. Ulan dönsene adamın şansına. Bu da diğer bir kardeşimizden. Evet, görüyorsunuz. Bu da Hexav'ın efsane oyunlarından kardeşlerim. Bu adam artık Uber kaldırmış. İzleyince diyeceksiniz zaten o ne ya diyeceksiniz. O derece bir durum. Bu oyunu ben de seviyorum ama. Özellikle hep timsah alırım. Hiç affetmem. Diğerleri beni çok sarmıyor ama bu yeşili. Geçenlerde İstanbul'da bir kardeşimizle misafiriz tabii, oturuyoruz böyle. Dedi abi bir slot atalım ya, muhabbet dönsün falan filan. Bunu açtık. Parayı yedi. Bak kardeşimiz kazanmış, hayırlı olsun.
Güzel. Vay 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 vay. Güzel vurdu. Çatlat lan bir de X'i. Güzel. Koydu timsah çocuğu. Bedavadan da bir spin koydu. Temiz. Eğer var ya 50x'e gelirse uçurur. Ki geliyor. Kurtardım lan paçayı. İşte bu. Parayı vurdu aga. Ben size söyleyeyim. Oo. 70x. 80. Ne diyorsun ya? Oy oy oy. Adam 100x'e çıktı. Artı 3 spin. Arkadaşlar hayırlı olsun. Emniyet kemerlerinizi bağlayın. Uçuşa geçiyoruz. Ama jet gibi kalkıyoruz hem de. Pampla yavrum pampla. Budur ya. Vallahi budur. Şova bak. 400 geldi. Ne diyor? Anasının amı ya. Bu ne amına koyayım ya. Baba adam paranın tillahını vurdu ya. Öyle bir şey olamaz ya. Vallahi bravo. Evet kardeşlerim, sizler de kendi videolarınızı, yani kendi oyunlarınızı böyle bir platformda paylaşmak ve arkadaşlarınızla izleyip eğlenmek istiyorsanız kardeşlerim, Furkan kardeşiniz böyle bir etkinlik başlattı. Eğer katılırsınız, katılmazsınız, hoşuna gidenin hoşuna gider, hoşuna gitmeyenin hoşuna gitmez aga, ne diyeyim işte aklımıza geldi yapıyoruz. Gelin işte takılalım, eğlenelim. Güzel bir nickname koyarım arkadaşlar. Sizler de çünkü öyle istediler bir diğerki platformda. Siz de isterseniz sizin nickname'lerinizi de koyarım. Arkadaşlarınızla otururken falan. Kıyak bir günde kıyak bir eğlence olabilir arkadaşlar izlerken. Kafadaki tasarlama sebebimiz bu. Umarım beğenmişsinizdir. Allah'a emanet olun. Seviyorum sizi.